Y K S'ye son yirmi dört gün yeterince değerli bir süre. Bu süreyi çok iyi değerlendirdiğimizde ve sınav motivasyonumuzu yüksek tuttuğumuzda inşallah hayallerimizdekinden çok daha yüksek netlere ulaşacağız arkadaşlar. Günün sözüne baktığımızda hedeflerinizi önünüzde ve korkularınızı, endişelerinizi arkanızda bırakın diyor Anthony Robbins. Yani anlatılmak istenen şey şu. Birincisi biz çalışıyor muyuz? Çalışıyoruz. Hedefimiz var mı? Var. Ve ne yapıyoruz sonrasında? Tevekkül ediyoruz. Yani şu ana kadar nasıl onun sayesinde gelebildiysek bundan sonra da yine onun sayesinde kazanabileceğiz. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey çalışmak, görevimizi, vazifemizi yapmak. Ardından zaten kazandık arkadaşlar. Neden? Çünkü çalışan bir öğrenci öyle ya da böyle netleri azalsa da artsa da yanlışları olsa da tercih dönemi biraz sıkıntılı geçse de eninde sonunda mutlaka başarıya ulaşıyor ve hayallerindeki üniversiteye, hayallerindeki bölüme ve en önemlisi de hayallerindeki geleceğe kavuşuyor. Çünkü çalışmak çok değerli bir şey arkadaşlar. Dolayısıyla siz çalıştınız ve artık korkularınızı arkanıza tutabilirsiniz. Yani Allah'a güvenebilirsiniz ve diyebilirsiniz ki kardeşim ben artık yaptım. Bundan sonra inşallah en güzel sonuçları bekliyorum demeniz lazım. Günün yorumuna baktığımızda Sümeyye Demirci diyor ki geçen sene gece bile uyumayıp çalıştım ama emeklerim boşa gitti. Sınav heyecanı beni bitirdi. Heyecandan paragrafları anlayamadım. Hiç sakinleyemedim. Lütfen heyecanımızı yenmemiz için bir video çekin hocam demiş. Şimdi Sümeyye ve diğer arkadaşlar için de söylüyorum. Sınavda heyecan çok normal bir şey arkadaşlar. Sınav öncesinde ve sonrası heyecan çok normal bir şey. Önemli olan bunu kontrol etmek. Şöyle düşünün. Şöyle bir çizgi atıyorum. Sınav başlamadan önce bir belli bir stresimiz olacak zaten. Ama tabii bu bilhassa Sümeyye gibi ilk defa girenlerde biraz daha fazla oluyor. Yani hafta içi öğrencileri biraz daha avantajlı. Burada bunu doğruyu söylemek lazım. Yani hafta içi öğrencileri, yani ikinci kez sınava giren öğrenciler ya da üçüncü kez sınava giren öğrenciler tabii ki ilk defa giren adaylara göre biraz daha avantajlar. Çünkü onlar o atmosferi zaten yaşadı. Bunun avantajını da kullanacaklar. Ama şimdi biz diyelim ki ilk defa da girse, İkinci kez de girse her öğrenci çalıştığı için belli bir heyecan taşıyor. Yani çalışmayan öğrenciler heyecansız. Abi aman zaten paralı üniversiteye gideceğim. Aman hiçbir işte neyse hayırlısı olsun ya diyen, yani böyle tamamen salık vermiş öğrenciler heyecansız. Onlar bizim konumuzun dışında. Bizler çalışkan, gayretli, azimli, tırnağımızla kazıyarak gelmek isteyen öğrencileriz. Dolayısıyla çalıştık da peki bizde de stres olacak mı? Olacak. Şimdi stres sınavın başında mutlaka oluyor. Bu sınavın başına başladıktan sonra sınav başlar başlamaz en yüksek seviyeye çıkıyor. Sonrası çok önemli. Sonrasında sizin yapmanız gereken şu. Sınav kitapçığını elinize aldıktan sonra zaten ilk branş Türkçe. Türkçe'de bulabileceğiniz ilk kolay soruyu bulup doğru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. O soruyu bulup doğru yaptığınızda, yani bulabileceğiniz ilk kolay soruyu bulup mesela kitapçığı size verdiklerinde kontrol ederken de bakabilirsiniz bu. A Y T'de ya da sayısalda fark bir tane gözünüze bir kurban kestireceksiniz. Diyeceksiniz ki ben bu kurbanım benim bu. İlk soru bu diyeceksiniz. O soruyu yani kolay oldu, güçlü olduğunuz konudan başladıktan sonra o soruyu doğru yaptığınızda direkt olarak eğri aşağı inmeye başlayacak. Yani bir tane doğru yaptım. Ardından yine bir doğru soru aşağı inmeye başlayacak. Aşağı inmeye başlayacak ve sonrasında Doğrular ard arda gelecek. Ha, diyelim ki ikinci, üçüncü sorudan sonra birkaç tane takılacağınız soru geldi. Onları atlayacağınız için, turlama taktiği yapacağınız için stres arada bir iniş çıkışlar yaşasa bile bu şekilde sınavda başladığınızdan daha alt seviyede kalacak. Tamamen bitmez mi hocam? Bitmez. Çünkü zaten bitse o zaman çalışmamışsın sen. Yani hiç stres yok. Kaçta biter ya çıkışta ne yapsam ben? Bu, bu, bu tür tipler zaten hiçbir şekilde zaten çalışmamış olan tipler. Sizler çalıştığınız için stresiniz belli bir seviyede olacak. Ama önemli olan o ilk iki üç soruyu doğru yapmak. İlk soruyu doğru yapmak. Zaten şunu unutmayın. Kitapçığınızda biliyorsunuz Ö S Y M on farklı kitapçık uyguluyor. on farklı kitapçığın içerisinde, on farklı kitapçığın içerisinde size A bir kitapçığı gelmese ilk sorunuz sözcükte anlam olmayabilir. İlk sorunuz e, bir anda noktalama işaretleri, bir anda parça anlam, bir anda cümlede anlam olabilir. Niye? Çünkü kopya çekmesinler diye. Öğrenci oradan gördüğü zaman ha, bu uzun soru C demiş, ben de demesin. Çünkü soruların seçenekleri değişmez. Sorunun metinleri değişmez. Soru değişmez. Sadece sorunun sayfaları değişir. Senin birinci sorun başkasının iki yüz soru sonra ilerisine gelir. Dolayısıyla sen kopya çektiğin zaman aa bu uzun sorunun cevabı C dediğin zaman esasında senin dördüncü sorudur, onun beşinci sorusudur. Neyse, bunun detayına daha fazla girmeyelim. Ama şu kesin ki arkadaşlar, siz ilk birkaç sayfada ilk sorunuz farklı bir konu gelmiş. Şöyle bir çevirip birkaç tane doğru yaptığınızda, yani sonrasında da turlama taktiği yaptığınızda Antep fıstığı yöntemiyle açık fıstıkları yiyip kapalıları sonra bıraktığınızda stresiniz azalacak arkadaşlar. Ve şunu da asla unutmayın. Sınav esnasında, sınav esnasında hepsini doğru yapmak zorundaymışsınız ya da çalıştığınız her konudan doğru yapmak zorundaymışsınız gibi sınav çözmenize gerek yok. Sizin amacınız sınavdan iyi bir şey yapmak. Yani ben köklü sayılara çok iyi çalıştım, köklü sayılardan zinhar soru kaçırmam diye sınava girip köklü sayılarda bu sene yanlış bir soru sorabilirler. Yarın iptal edilecek bir soru sorabilirler. Çok zor bir soru sorabilirler. E sen niye ona odaklanıyorsun? Ben işte Ahmet Hamdi Tanpınar'ı çok çok iyi biliyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ayakkabı numarasını bile biliyorum. Ya bilemeyebilirsin, o anda başka bir şey sorar. Dikkatini dağıtacak bir şey sorar. Takılmayın. Diyeceksin ki ben ona çok eminim ama atlayacağım bu soruyu. Gerekirse birazdan dönüşe bakacağım demeniz gerekiyor. Çünkü insan en çok bu durumda stres oluyor. Yani bak zaten Sümeyye demiş ki heyecandan paragrafları anlayamadım diyor. Yani paragraf zaten bildiğimiz bir şey. Ben paragrafı şimdi versem Sümeyye, al Sümeyye şimdi çöz desem, en kazık paragraf kitabı bu. Al çöz bunun içinden çöz desem okur yapar. Ama sınavda fındık kadar paragraf sorusu bile bir anda insana heyecan verebiliyor. Niye? Çünkü güçlü olduğun taraf, yani Sümeyye muhtemelen hiç yapamayacağı fizik, kimya, biyoloji veyahut da eşit ağırlıkçıysa işte yani veya işte sayısalcıysa tarih, coğrafyadaki o bilgiye dayalı soruları zaten onu heyecanlandırmıyor ki, onlarla alakalı. Çalıştığın yerde seni strese sokan bir soru geldiği zaman, anlayamadığın zaman strese giriyorsun. O yüzden diyeceksin ki ben çalıştıklarımda da yapamadığım soru olabilir, takıldığım soru olabilir, güçlü olduğum kısımda da takıldığım soru olabilir. Dönüşte geleceğim, birkaç tane doğru yapayım geleceğim demeniz gerekiyor arkadaşlar. Turlama taktiği heyecanımızı, stresimizi kontrol altında tutmamızı sağlayan en önemli yöntemdir. Demek ki stres olacak. İlk başta artacak, doğruları buldukça aşağı inecek, bunu bilmemiz lazım. Ve şu da çok çok önemli, şu da çok çok önemli arkadaşlar.
Sınavda sizin takıldığınız soruyu, yanlış yapma ihtimaliniz olan soruyu muhtemelen sizin kadar çalışmış, sizin kadar gayret göstermiş, sizin istediğiniz üniversiteleri isteyen, sizin istediğiniz bölümlere hazırlıklı olan bir öğrenci de muhtemelen yanlış yapacaktır. Yani o soruyu birisi pıt diye yapıp geçtiyse yani muhtemelen senin rakibin değildir. Yani Cerrahpaşa İngilizce tıpı istiyordur ve zaten artık böyle hani full yapmayı hedefliyordur. Ya o zaten senin rakibin değilse tabii o tarz seviyesi, o tarz seviyedeki öğrencilerimizin rakibi. Onlar dikkat etmeleri lazım. Ya da mesela sen bir tane çok basit bir soruyu doğru yaptın, oh oh diye nasıl göbek atmıyorsan, çünkü muhtemelen bunu herkes yaptı diyorsun. Ama o soru yapamayanlar da var. Gerçekten o sorunun seviyesine gelememiş öğrenciler de var. Sen soruyu değil, sınavın bütününü düşünmen gerekiyor. Kardeşim bana bir sınav verdiler, ben bütününde neler yapabilirim ona bakmam lazım demeniz gerekiyor. Bunu size söylemiştik. Hatta arkadaşlar şey demişti, hocam hangi film diye. E, galiba filmin ismi Parazit. Filmde diyor ki yani önüne takılan soruya, önüne takılan soruya eğer o soru senin ilk soru olursa o soru artık sınav boyunca seni bırakmaz diyor. Dolayısıyla bırak onu diyor. Ağaçların arasında yol açmaya çalışan, orman içinde yol açmaya çalışan bir insan gibi hiçbir şeye takılmadan ilerlemen gerekiyor diyor. Gerçekten de çok doğru bir şey söylüyor. Biliyorsunuz Kore'de de Japonya'da da bu tarz sınav sistemleri çok agresif bir şekilde var. Yani orada Kore'de bir çocuk yirmi üç saat çalışınca bugün az çalıştım diyor. Öyle ruh hastası bir sınav şeyleri var onların, e, dünyaları var. Dolayısıyla biz de bu mantıkta olmalıyız. Yani ben ormanda ilerliyorum. Önüme bir ağaç çıktı, oturup da ağlamayacağım. Hemen diğer ağaca geçeceğim. Aralardan yol bulmaya çalışacağım. Benim amacım orman içinden çıkıp geçip gitmek yani. Benim amacım şu soruyu doğru yapmak değil. Benim amacım şu soruyu doğru yapmak değil arkadaşlar. Benim amacım tüm sınavda yapabileceğim en fazla doğru yapmak. Bu soruyu doğru yapamadım diye üzülmeyeceğim. Geçeceğim, hemen işaretleyeceğim. Pıt diye küçük bir işaret koyacağım. Dönüşe bakacağım demeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu sizin stresinizi en az seviyede tutmanızı inşallah sağlayacak. Zaten stres yapmanıza da gerek yok. Neden? Çünkü kazandınız arkadaşlar. Siz çalışarak, gayret göstererek zaten ileride çok iyi yerlere geleceğinizi ispatladınız. Ama X bölümünden olur, ama Y bölümünden olur. Ama Konya'daki üniversiteden olur, ama işte ODTÜ'den olur. Ama Muğla'dan olur, ama Karadeniz Teknik Üniversitesi, fark etmez. Siz zaten çalışmanız gereken sene çalışan insanlar olarak ileride çok iyi yerlere geleceksiniz. Bundan hiç endişeniz olmasın. Günün Üniversitesi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. Eskişehir'i anlatmaya gerek yok. Tam bir üniversite kenti. Kop kop. E, tabii pandemiden sonra ne oldu bilmiyorum ama kalabalık öğrenci kenti. Yani gittiğin zaman ben ee, ben Eskişehir'de doğmuşum. Eskişehirli değilim ama Eskişehir'de doğmuşum. Annem Eskişehirli. Orada doğunca ee, oraya arada bir gidiyoruz. Böyle şok oluyorum. Bu kadar çok genç insan nasıl olabilir burada diyorum ya. Meğer hem Osman Gazi Üniversitesi hem Anadolu Üniversitesi Türkiye'nin en kalabalık üniversiteleri olduğu için şehri tamamen öğrencilere vermişler. Adeta <laughs> sanki böyle yetişkinleri şehrin dışına çıkar. Çıkın abi, çıkın, çıkın yaşları alalım dışarı demişler gibi. Tam bir üniversite kenti. Dolayısıyla e, tercih edilebilecek bir kent. Yani ne demek istediğimi sizler tahmin edebiliyorsunuz. Ama zaten Ankara'ya yakın olduğu için, İstanbul'a yakın olduğu için büyük şehirlerde ve Eskişehir'de büyük firmalar var. Staj yapabileceğiniz güzel bir e, kent diyoruz. Zaten devlet üniversitesi olduğu için devletin sınavlarına da mükemmel bir şekilde hazırlanırsınız.
Günün kaynağı A Y T denemetre. Yeni nesil on iki matematik denemesinden oluşuyor. Temel, orta, üst seviye denemelerden oluşuyor. Matematik branşında özel denemeler çözmek isteyen, sınavda tam da A Y T soru tarzı görmek istiyorum diyen öğrenciler için efsane bir kitap. Geçen sene birçok soruyu tutturdu. Güncellendi. iki bin yirmi bir içinde tutturacağı sorular için hazır. Muhtemelen sınavdan sonra da bakın arkadaşlar A Y T kitabımızdaki bu soru iki bin yirmi bir sorusu diyeceğiz. Dolayısıyla bu kitaptan da mutlaka faydalarını istiyoruz arkadaşlar. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Endişelenmemize gerek yok. İnşallah en güzel sonuçlar sizleri bekliyor arkadaşlar.